Herkese merhabalar. Bugün Saray Çukuryurt Mahallesi'ndeyiz. Eski tabiriyle on parsel üzerindeyiz. Yerimiz burası. iki yüz altmış dört metrekaredir. Gördüğünüz gibi aracımızla yerimize rahatlıkla giriş yapabiliyoruz. Karşıda görünen mahalle Çukuryurt Mahallesi'dir. Aracımızla kadastro yolundan çıkışımız oldukça düz ve havadar bir bölgede kalır. Kuş bakışıyla Saray Çukuryurt ve Saray Merkezi net bir şekilde görebiliyoruz. Saray Merkezi beş dakika mesafede kalır. Yatırımlarınızı ertelemeyin. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru mekanda karar verin. Her zaman kazandıran yerimizin alıcısına şimdiden hayırlı olsun.